Gencalar sunar.
Mutlu günler, günaydın herkese. 10 numara başladı, hiç uzatmayalım. Eşref Hamamcıoğlu Galatasaray Başkan adaylarından bizlerle beraber. Efendim günaydın.
Günaydın.
Sesiniz enerjik geliyor. Çok yoğun bir çalışma programına rağmen ben de bu yayın adına mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Öncelikle vaktimiz dar, en efektif şekilde kullanmaya çalışayım. Benim Mehmet Cansun yönetiminden beri takip ettiğim bir isimdir Eşref Hamamcıoğlu. Eşref Bey tuhaf gelebilir, şöyle tuhaf gelebilir. Bu 22 yılı doldurdum geçen 3-5 gün önce. Oradaki edindiğim tecrübe, gözlem, Galatasaray camiasından kendime yakın gördüğüm, ileride buralarda olsun istediğim 4 kişi oldu. Eşref Hamamcıoğlu, Burak Elmas, Adnan Öztürk, Ali Dürüst. Bu 4 ismi ben gelecekte başkan görmek isterdim. İlk gördüğüm, ilk tanıştığım yıllarda. Eşref Bey, sizin Mehmet Cansun döneminde görev aldığınız gün böyle bir şey var mıydı aklınızda?
Teşekkür ederim. Evet, 20-22 yıldır çok sık görüşmesek de tanışıyoruz. O zaman tabii şartlar çok daha farklıydı. Hem ülkemizde hem dünyada hem de spor kulüplerinde. Elbette ki böyle bir hedefim vardı. O zaman beraber çalıştığım yönetimdeki arkadaşlarıma da hep söylemiştim bu hedefimi. Kısmet bugüneymiş demek ki bu hedefi gerçekleştirmeye bir adım kalmasına.
Peki, divan başkanı olduğunuz andan itibaren ele alalım.
Evet.
O zamanlarda böyle başkanlığa soyunacak gibi bir durum pek öngörülemiyordu. Siz hangi noktada dediniz ki Galatasaray'ın farklı bir bakış açısına ihtiyacı var?
Valla divan başkanlığı yaptığım dönemden önce de divan kurulu başkan yardımcılığı yapmıştım, hatırlayacaksınız. Özellikle bu 6 yıl boyunca kulübü çok yakından izleme, görme ve tecrübeler edinme fırsatım oldu. Bunları biriktirdim. Sonra da hem kulübün gidişatı hem de genel kurulun gidişatlarına bakınca artık farklı bir sorumluluk almak lazım diye düşündüm. Ve divan kurulu görevimin sonuna ermesi 1-1,5 ay kala böyle bir kararımı oluşturdum. Yakınlarımla paylaştım. Ve hatırlayacaksınız geçen 19 Haziran seçimlerinde, yani Sayın Burak Elmas'ın başkanlık seçildiği seçimlerde aday olmaya karar verdim. Dolayısıyla hadise böyle gelişti. Ondan sonra da 20 Haziran'da, yani o seçimlerin ertesinde ailemle değerlendirerek tekrar ilk seçimde aday olmaya karar verdim de burada değerli dinleyicilere paylaşmak isterim.
Peki, divan başkanları Galatasaray'da çok da bakmayın, kürsün dışında pek de aktif gözükmek istemezlerdi. İstemezler genelde Galatasaray'da.
Mesela siz o günlerde Fatih Terim tek başına kulübü yönetiyor. Fatih Terim ya hem teknik direktörlük yapıyor hem federasyonla kavga ediyor falan diye övülerek söylenen bir şeydi hatta bu. Siz o dönemde bir çıkış yaptınız divan başkanı olarak. Dediniz ki mesela o not çok, o attığınız tweet önümde. Teknik direktörümüz ve divan kurulu üyemiz Sayın Fatih Terim bir boşluğu doldurmak zorunda kalmamalı. İyi hazırlanmış yazılı metinlerle iletişim tekniğini iyi bilen yönetim kurulunun görevlendirileceği birilerinin bu sorumluluğu alması gerekiyor demişsiniz. Bu da divan başkanlarının yönetime uyarısı niteliğinde çok da görülen bir şey değildir. Niye yapmak istediğiniz değil. Aktif divan başkanı iken de aktif bir rol oynama gereksinimiz doğmuş. Şimdi bugün öyle bir tweet tartışılıyor olsa iyi ki yapmışım mı dersiniz? Ne dersiniz?
İyi ki yapmışım derim. Çünkü o zaman da düşünerek yapılmış bir iş. Ben hiçbir şeyi şahsi görüşüm olarak bildirmedim. Bu tüzüğün verdiği bir görev. Ne diyor? Kulübün gidişatını yönetim kuruluyla paylaşır, gerekli uyarıları yapar, denetleme görevi vardır demişti. Ben de o zaman arkadaşlarımla konuşarak burada çok ciddi olarak gerek Galatasaray camiası içinde gerek spor kamuoyunda tepki uyandıran durumlara müdahil olmak ve paylaşmak durumundaydım. O görevimi de yaptım. Bugün olsa gene yaparım. Ben kulüp başkanı olurum. Böyle bir eksiklik varsa divan kurulu başkanı da böyle bir uyarı yaparsa onu da hoşgörüyle karşılarım.
Gayet normal diyorsunuz. Peki şimdi teknik direktör konusunu çokça yani sonra da bırakalım.
Evet.
Önemli de değil. Birkaç yerde bu mesajları da verdiniz. Benim daha başka merak ettiğim konular var. Bunlardan başlıcaları mesela çok da işin içinde de olmak istemiyorum.
Buyurun.
Çok da bütün yayınları da takip edeyim de istemiyorum. Kafam karışmasın diye. Bilmiyorum, böyle bir şey yapıyorum. Niye, doğru mudur, yanlış mıdır? Görevimin dışına mı çıkıyorum? Görevimi az mı yapıyorum? Bilmiyorum. Mesela bel altı siyaset, bu seçim bu kadar kötü olmamalıydı falan. Ben çokça bu işten dediğim gibi içinde değil. Sizce bu seçim demokratik mi geçiyor? Galatasaray'a yakışmayan bir durum var mı? Yok mu? Ne diyorsunuz?
Aslında <laughs> tabii sorunuzun içinde bunun cevabı da var. <laughs> Öyle diyeyim. Yani 30 Nisan öncesi ve 30 Nisan sonrasını iyi değerlendirmesi lazım Galatasaray camiasının. 30 Nisan'a kadar çok demokratik giden bir süreç, olabildiğince demokratik giden bir süreç. Neden? Genel kurul üyelerinin iradesinin sesi dinlendi ve seçim kararı alındı. Ve adaylar kendilerini takdir ettiler ve biz iki aday girdik. Sayın Metin Öztürk ve ben ve ekibim. Ama 30 Nisan seçimlerine tam hazırlanmışken hatırlayacaksınız 29 Nisan öğleden sonra bir hukuki gerekçeyle seçim iptal oldu. Burada bu zamana kadar yapılmış bütün gelenekler yıkıldı ve ondan sonra da yeni bir seçim süreci başladı. Yeni seçim sürecinde hiçbir şeyin değişmiyor olması lazım normal şartlarda. Çünkü çalışmış ve liyakatle bu işe emek harcamış iki aday devam ederken listelerin verilmesi için son tarihi olan 20 Mayıs'a 5 gün kala 15 Mayıs'ta yeni bir aday çıktı. Sayın Dursun Özbek. Ve Sayın Dursun Özbek ile Sayın Metin Öztürk bir koalisyon yaptılar. Konsorsiyum da diyebiliriz. Dolayısıyla ben şu anda arkadaşlarımla birlikte 11 Haziran'daki seçime bir konsorsiyumla yarışıyorum. Bir konsorsiyuma karşı mücadele ediyorum. Neden bu kadar beklendi? Bu 30 Nisan seçimleri böyle bir zemin hazırlanmak için mi iptal edildi? Kimin lehine iptal edildiğini değerli kamuoyunun değerlendirmesine bırakıyorum. Galatasaray biat etmeyen bir camiadır. Biat da etmeyecektir. Bu Galatasaray için o yüzden çok olağanüstü bir seçimdir. Benim konuya bakış açım sorunuza cevaben böyle.
Ve biat etmez. Aslında Galatasaray'ın diğer kulüplerin bir yere biat etmesine de gerek yok. Türkiye'de genel bir, ben Sözcü gazetesinden çıkan bu manşet üzerinde de konuşuyorum. Türkiye'de işte böyle bir anlayış olmasına karşın aslında siyaset genelde bu kulüplerin ve bu kulüplerin taraftarlarının hep gözünde iyi gözükmek isterler. Dolayısıyla iki tarafın da birbirine biat ihtiyacı olmadan bu işi yakın zamana kadar götürüyorduk. Hani Özhan Canaydın'a kadar Allah rahmet eylesin,
Amin.
stat projesi olana kadar çokça siyasetle Galatasaray'ın öyle işi olmadı. İşte o statta bazı şeyler istendi, verildi, verilmedi. Ufak böyle karşı zıtlaşmalar oldu. İşte karşı taraf müdahale etti, bizim 384 dönümü 120'ye düşürdüler falan gibi bir konu olduktan sonra işler karıştı. Stat açılışında işler karıştı. Çok siyasetle artı ya da eksi girift bir hale geldi Galatasaray özellikle dönem dönem. Şimdi bilmiyorum işlerinizi nasıl yürütmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii ki anladım sorunuzu. Fakat yani Galatasaray bir siyaset yapılacak bir yer değil. Galatasaray bir spor kulübü. Devlet bizim devletimiz. Galatasaray Spor Kulübü de diğer spor kulüpleri gibi burada faaliyet gösteren yıllardır 117 yıllık bir kulüp. Camiaya bakacak olursak köklerini eğitimden alan, hep Türkiye'nin en iyilerini birleştiren bir genetik kodumuz var bizim. O bakımdan biz herhangi bir siyasi görüşe karşı veyahut onu destekleyen bir ekip değiliz. Sadece Galatasaray'ın hür iradesini temsil eden genel kurulu üyeleri var ve bunların kararlarına göre kulüp var olmaya devam edecektir. Ancak yönetime talip olanların eğer Biat etmeleri gereken bir güç varsa bu ille siyasi güç olması demek değil. Ekonomik güç de olabilir. Değil mi? Menfaatler de olabilir. Buna engel olmak lazım. Galatasaray'ın üzerinden hiç kimsenin bir ticaret veyahut da taahhüt işleri yapmaya niyetlenmemesi lazım. Aynı şekilde Galatasaray'ın mevcut mal varlığı veya manevi değerleri üzerine hiç kimsenin de gözünün olmaması lazım diye düşünüyorum. Elbette ki devlet bizim, biz bu devletin, memleketin vatandaşlarıyız hepimiz. Herkes gibi eşit haklara sahibiz. Ama ne benim yönetimimde ne benim kendimde hiçbir arkadaşımın devletle işi yoktur, bir beklentisi yoktur. Bunun da böyle görülmesi lazım diye düşünüyorum.
Ya ben siyasetten biri olsam aslında hakikaten daha çok bakarım karşı taraftaki adaya. Daha çok benim kapıma kim gidip gelecek? Onu uzak tutmaya çalışırım. Öteki tarafın gelmesini isterim. Yani bu siyasilerin de hakikaten niye hoşuna gider bu durum onu da anlamış değilim. Her dakika her dakika, çünkü ülkenin de çok önemli sorunları var. Spor kulüplerinden her biri işte ayda bir başımı ağrıtsa benim için ciddi bir iş yükü olur, mesai olur. Dolayısıyla hani siyasilerin de neden hoşuna gider onu da hiç anlamış değilim.
Evet.
Peki, karşı tarafta çok yoğun inşaat projeleri var diye eleştiriliyor sizin tarafı destekleyenler. Biz inşaat kulübü müyüz, spor kulübü müyüz diye. Sizin tarafınızı da ya tamam öyle diyorlar ama bunların da hiç projeleri yok diye. Af buyurun, amiyane tabirle sosyal medyada da kullanılan ifadeleri de hafif çok sosyal medyaya bağlı kalmamakla beraber burada duyurmak, size yöneltmek zorundayım. Karşı taraf hakikaten geleneklerini, kulübün dokusunu, kulübün kodlarını önemsemiyor mu? Sizin de hiç projeniz yok eleştirilene katılıyor musunuz? Yani katılıyor musunuz derken cevabınız ne olacak? Tabii katılmıyorsunuz da.
Tabii bu eleştirilere <laughs> sizin de söylediğiniz gibi katılmak mümkün değil. Ancak sosyal medya tabii ki takip edilmesi gereken medya çok değerli. Ancak sosyal medyada da maalesef bu yarışa girilince çok troll hesaplar tarafından bir algı yaratılıyor. Biz bu seçime son 5 günde girmedik. 30 Nisan seçimine hazırlanıyoruz. Ben 19 Haziran'dan beri seçim atmosferinde yaşayan birisiyim. Dolayısıyla nasıl projemiz olmaz diye algı yaratılıyor anlamıyorum. Bizim bu zamana kadar onlarca Zoom toplantısı yaptık. Buralarda projelerimizi anlattık. Geçen çarşamba günü şey yaptık. Mustafa Kemal Merkezi'nde bir sunum yaptık, paylaştık, paylaşmaya devam ediyoruz televizyonlarda. Belki bizim anlattığımız projeler Karşı taraf rakibimiz olan listenin yaptığı gibi bir gayrimenkul şovu olmayabilir. Ama biz dediğim gibi bir gayrimenkul firması değil, burası bir spor kulübü. Elbette ki bizim de gayrimenkul projelerimiz var. Elbette ki bizim de gelir getirici projelerimiz var. Elbette ki bizim de mağazacılıkla ilgili hedeflerimiz var. Elbette ki bizim de futbolla, diğer branşlarla ilgili vizyonumuz var ve bunları paylaşıyoruz. Hatta biraz sonra Galatasaray TV'de bunları tekrar paylaşacağım. Öğlen saatlerinde Habertürk'te bir canlı yayınımız var. Orada da paylaşacağım. Dolayısıyla bu bir haksızlık. Ben 38 yıldır bu kulübün içindeyim. Bir sürü deneyim ve gözlem biriktirmiş birisi olarak böyle bir işe projesiz kalkışabileceğimi düşünüyor mu insanlar? Değil. Ama tekrar ediyorum, ne ben bir inşaatçıyım ne burası da bir inşaat firması. Dolayısıyla Galatasaray'ın elinde yıllardır duran gayrimenkul varlıklarını, kulübün gayrimenkul varlıklarının satışını bir proje olarak sunmak proje lafına biraz şey diye düşünüyorum. Haksızlık ediliyor diye düşünüyorum. Bizim de projelerimiz var. Bizim de plan ve vizyonlarımız var. Bunları da paylaşıyoruz her mecrada. Ama dediğim gibi sosyal medyada ben troll hesap kullanmıyorum. Bir algıda yaratılmasına hiç izin vermiyorum açıkçası.
Ben de farkındayım. Sosyal medyada böyle bilinmeyen, hani Galatasaray'da çok yakın zamana kadar, 5 sene öncesine kadar kullanılmayan bir enstrümandı bu. Şimdi onların aktif olduğunu fark ediyorum. Ben de tahmin ediyorum. Oraya kalsa Dursun Özbek işte çok büyük farkla kazanıyor ama ben Galatasaray'ın Hazirun'un çok da böyle refleksleri olmadığını biliyorum. Onlar daha dikkatli ve sessizce takip ediyorlardır mutlaka olan bitenleri.
Elbette. Elbette.
Dolayısıyla hani 40'ı da geçtim. Hani tecrübeliyim diyemiyorum sizlerin yanınızda.
Estağfurullah.
Bundan önceki seçimlerde mesela Yiğit Şardan kazanır demiştim. Böyle Radyo Spor yıllarıydı o zaman. Radyo Spor'da vay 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 dedim, ne geliyor, nasıl geliyor, başkana bak nasıl başkan geliyor. Halbuki ne Yiğit Bey'i tam tanıyabilmişim, ne Galatasaray'ı tam tanıyabilmişim, ne de Hazirun'un reflekslerini tam anlayabilmişim. Bugün de
Bu seçim öncesi Bülent Bey, genel kurul üyelerinin ve genel kurul üyesi olmayıp da sadece taraftar olanların hafızalarını yoklamalarını öneririm. 2015-2018 dönemine baksınlar. Galatasaray'ın şu seçim döneminde içinde bulunduğu riski de değerlendirmelerini öneririm. 2015-2018 yılında şu anda yönetime talip olan Sayın Dursun Özbek ki neler vaat edip neler gerçekleştirdiğini, şu anda neler vaat edip neler gerçekleştirebileceğini oradan anlarlar. Vaatlerde ve yaratılan algıda en ufak bir değişiklik yok. Şunu sorgulamamız lazım. Biz Galatasaray olarak aynı filmi tekrar görmeye hazır mıyız?
Peki. Peki o gündeki seçime çok yakın bir hava var diye düşünüyorum ben. Yiğit Şar'dan Özhan Canaydın. Siz Özhan Canaydın'ın seçilmesine sebep, arkasındaki kitleye bugün af buyurun, onlar da af buyursun, hakim misiniz? Yani onların desteği size mi gelmiştir? Yani orayı mı temsil ediyorsunuz siz? Ve ben 1300'e 1600 bitmişti. Ben de öyle bir yakınlık, 3000 civarı bir katılım bekleyenlerdenim. Ama işte Dursun Özbek seçilir, rahat kazanır diyenlerden değilim. Hani şu taraf kazanır da diyemiyorum ama Dursun Özbek rahat kazanır diyenlerden hiç değilim. Onu biliyorum. Siz nasıl bir durum bekliyorsunuz? Size gelenekçiler tamamen destek veriyor mu? Ya bu lafa da karşı mısınız onu da bilmiyorum. Gelenekçiler.
Karşı. <laughs> Şimdi sorunuzun içinde birkaç madde var, onları sırayla cevaplayayım. Bir defa ben kimseyi temsil etmiyorum, hiç kimsenin adamı değilim. Hiç kimsenin yönlendirmesiyle bu seçime girmiyorum. Ben Galatasaray'ın adamıyım ve Galatasaray'ın tarafıyım. Böyle de olmaya devam edeceğim. Bu zamana kadar nasıl durduysam, siz Mehmet Cansu zamandan beri tanıyorum diyorsunuz.
Hı hı.
Ben aynı Eşref Hamamcıoğlu'yum. Hiç geri gitmedim, kendimi geliştirdim. Hiç yana sağa sola da yalpalamadım. Aynen duruyorum. Şimdi bu değişikliği negatif olarak algılayanlar bir defa kendilerini sorgulaması lazım. İkincisi, ben gelenekçilerden falan değilim. Ben Galatasaraylıyım. Fakat şuna inanıyorum. Galatasaray'da değerlerimizin erozyona uğradığını, genetik kodlarımızda oynandığından %100 ikna almış birisi olarak değerlere çok önem veriyorum. Eğer bu değerlerimiz olmazsa birleşemeyiz, hiçbir projeyi gerçekleştiremeyiz. Benim sunumlarımın da ortasında tam insan faktörü var. Bu insan faktörünün içinde sporcularımız var, genel kurul üyelerimiz var, efendim çalışan profesyonellerimiz var, taraftarlarımız var. Eğer bunu odak koymazsak, sadece inşaat ve betona şey yaparsak burası bir ticaret şirketi olur. Oysa Galatasaray Spor Kulübü'nün bir takım toplumsal vecibeleri de var. Bunu yerine getirmek lazım. Seçimle ilgili sürece gelecek olursak, evet, böyle bir algı yaratılıyor, bir rüzgar estiriliyor. Bence bu panikten kaynaklanan bir şey. Çünkü ciddi bir Haziran çalışması yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Biz 4250-4500 civarında bir katılım bekliyoruz. Şu andaki istatistiklerimize göre de %60-40 civarında biz bu seçimi alırız. Öyle görünüyor rakamlar. Onun için burada paniğe gerek yok, sertleşmeye gerek yok, algı yaratmaya gerek yok. Nezaketimizi korumaya devam edelim. Rekabete evet ama husumette hayır diyoruz. Gene Galatasaraylıların bu yarıştan Sonra kol kola girmesini ve bu şekilde yürümesini beklemek lazım. Aynen önceki senelerde olduğu gibi değişen hiçbir şey yok bizim açımızdan.
Peki, çok da vaktimiz olmadığını biliyorum. Hani demiştim ya, divan başkanı iken bir tweet atmıştınız ve Fatih Terim'e bu yük bırakılmamalı.
Evet.
Kulübün böyle temsili anlamında işini doğru yapabilecek birinin görevlendirilmesi lazım.
Evet.
Sizde bu görevi kim üstlenecek? Birincisi. İkincisi, futbolu tabii ki insanlar merak ediyor. Hani ben teknik direktör kim olacak demiyorum. 3 aşağı 5 yukarı onu da ortaya koydunuz yaptığınız yayınlarda, çıktığınız yayınlarda.
Evet.
Hani bu futbol aklı meşhuru var. İşte bir sportif direktör şu olacak, bu olacak gibi bir durum var. Sizin futbol çerçeveniz çizilmiş durumda mı?
Evet.
Mesela Hazirun'u ve üye profilini, gelecek oyu da aşağı yukarı tam böyle nokta atışıyla tespit ettiğinizi söylüyorsunuz. Ama futbol biraz havada mı kalıyor?
Futbol havada kalmıyor. Bizim projelerimiz arasında sunduğumuz planlama içinde futbol da var. Futbol vizyonu ve altyapıyı nasıl görüyoruz? Bunu özetle 7-8 slaytta paylaşıyoruz. Dediğim gibi 5 dakika sonra bizi dinleyenler Galatasaray TV'de bunları kısaca görebilirler. Biz futbolu profesyoneller tarafından yönetilmesinden yanayız. Elbette ki Sportif AŞ'de yönetim kurulumuz olacak benim başkanlığımda. Ama bunun devamlılığı anlamında yönetimler değişse bile Galatasaray'ın futbol kadroları, yönetim kadroları ve futbol felsefesinin değişmemesi lazım. Bakınız, Milan'da bir CEO var, Signor Galliani diye. Aşağı yukarı 35 yıl kulübün başında durdu. 35 yıl. Ne yönetimler değişti. O zaman başbakandı. Berlusconi kulüp başkanı oldu başbakanken. Galliani gene oradaydı. Yapılması gereken model bu. Biz de futbol aklı olarak bu zamana kadar Cenk Ergün'le yakın temas içinde olduk. Yakın temasımız devam ediyor. Potansiyel profesyonel sportif direktör adaylarımızdan birisidir. Altınordu'da Hüseyin Eroğlu var. Kendisiyle arkadaşlarımız bir görüşme yaptılar. O da potansiyel altyapı teknik direktör olarak futbol aklımız olacak. Bizim yönetimimizde de benim başkanlığımda Sportif AŞ'de Adnan Öztürk var. Hem yönetim kurulu üyesi olarak hem başkan vekili olarak. Sevgili Bora Yargıç arkadaşımız var, mali işlerden sorumlu olarak. Futbolda bu şekilde bakıyoruz yönetimsel olarak. Yabancı teknik direktör hedefliyoruz. Bununla ilgili olarak ön temaslar sağladık. Satılabilecek futbolcular, alınabilecek futbolcularla ilgili bir short listemiz, kısa listemiz var. Dolayısıyla biz seçildikten sonra yönetimimizde görev alan herkesin yapacağı ilk 3 iş belli.
Böyle bir ev ödevimiz var hepimizin önümüzde. O bakımdan bizi dinleyenler lütfen çok rahat olsunlar. Galatasaray önümüzdeki sezonda yarışmacı, rekabetçi ve kupaları hedefleyen ruhundan hiçbir şey kaybetmeyecektir.
<laughs> Ben size soracağım soruların bir bölümünde dün Adnan Öztürk'e sormuştum. Biraz da yükünüzü Adnan Öztürk Bey hafifletmiş oldu. <laughs> Ve o kasa kolaylığı vesaireleri onunla dün çalıştık, onunla dün yaptık bu yayında.
Evet.
Kasa kolaylığı meşhur laf. Evet, yani 2001 yılında Galatasaray muhabiri olduğum döneminden beri gelen her başkan adayının önündeki konudur. 30 milyon euro lazım. Hepsine 30 milyon euro lazım peşin.
Evet.
Gelince maaşları ödemek için işte vesaire. 30 milyon euro lazım. Bu kadar da kolay olmamalı sanki. Hani bugün tartışılıyor ya, 250 bin dolar veren Türk vatandaşı oluyor bir gayrimenkul alıp.
Evet. Aynen.
Galatasaray'ın da başkan adaylığı için hani olmayanı konuşun da olanın da bu kadar kolay tarif ediliyor olmaması lazım. Yani bunun dışında başka şeyler de olması lazım diye söylüyorum.
%100 katılıyorum. Bakınız, bu hep konuşulur. Galatasaray öldü, bitti, yattı. Bu gemi kaç yıldır sürüyor. Her gelen şunun parası yoksa bu gelemesin. Bu kasa kolaylığı Galatasaray'ı bu duruma getiren önemli faktörlerden bir tanesidir. Kasa kolaylığını sağlayanlar ve kulübe borç verenler bunu faiziyle geri almışlardır. Ve de Galatasaray'ın borç kapasitesini artırarak gitmişlerdir. Buna bir dur dememiz lazım. Ali Sami Yen'in koltuğu cüzdan sallayarak, para koyarak satın alınamaz, kiralanamaz. Bunu bilmesi ve değerli genel kurullarımızda bu şekilde değerlendirmesi lazım. Parayı koymaktan ziyade eldeki varlığı yönetmesini bilmek lazım. Şu anda yarıştığımız kadro, konsorsiyum daha önce paraları koydu. Paralarını aldılar, kulübün borcu ödenemez duruma geldi. UEFA'dan ceza yedik, men edildik. Hiç bunları gözden kaçırmamak lazım diye son olarak hatırlatmak isterim.
Peki benim de son 5 saniyelik sorum şu olsun. Yani bugüne kadar Ünal Aysal Bey ki size desteğini açık bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet.
Onunla da 2 hafta önce bir yayın yaptık. Mesela şöyle demişti: borç giderleri kısarak değil gelirleri artırarak ödenir. Burada çok güzeldi ve ben aşağı yukarı 8-10 yıldır ettiği bu laftan sonra bu yayınlarda bu lafı kullandım. Çünkü bugüne kadar herkes şu kadar adam çıkarmamız lazım, bunu kısmamız lazım, şunu kısmamız.
Bu en kolayı. Bu en kolayı.
Evet, fakat işte Ünal Bey dedim, siz de hani öyle oldu, gelirleri de çok yükselttiniz ama borç düştü mü? O ilk 4 senelik futbol takımımız da çok kötü durumdaydı. 15 milyon dolarlık bir takımdı. Ben bıraktığımda 150 milyon dolar seviyelerine geldi. Çok yatırıma ihtiyacımız vardı.
Evet.
İkinci dönemde, ikinci 4 yılda belki olsaydı, ben ayrılmadan sonra öyle bir imkanım olmadı dedi. Ayrıldım, ayrılmak zorunda kaldım. Ancak o zaman borç ödeyebilirdik. Yani sizin de felsefeniz bıraktığınızda bugün borç neyse onun altında olacak. En önemli sözünüz bu mudur? En önemli vaadiniz bu mudur?
Evet. Şöyle bitirmek istiyorum. Galatasaray küçülerek büyümez. Böyle bir şey yok. Galatasaray kendi öz kaynaklarına Tekrar küllerinden doğması ve Galatasaray'ın yeniden yönetilebilir bir hale gelmesi lazım diyorum ve size veda etmek zorunda kalıyorum. Çünkü bir programa katılacağım, oradan bekliyorlar.
Biliyorum. Peki. İki taraf için de hayırlısı olsun diyelim.
Sağ olun. Evet, elbette.
Başarılar dileyelim. Galatasaray için hayırlısı olsun diyelim.
Evet. Evet. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Gencalar sundu.